Sizde vicdan var mı sorusunu hak eden bir durum. TOKİ'den takside %1500 zam.
Bu projelerle aylık 894 liradan başlayan taksitler ve 240 aya varan vadelerle
Taksit şu an 20 mislisine çıktı. İstedikleri peşinat 20 mislisine çıktı. Ama Türkiye'de kimsenin maaşı 3 yılda 20 mislisine çıkmadı. Maaşın en az 40 bin olması gerekiyor ki öyle bir dar gelirli Türkiye'de yok.
Dar gelirliler içindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdelediği Türkiye'de 100 bin sosyal konut projesi kapsamında İstanbul Tuzla'da yapılacak 5750 konut için 4 yıl önce hane gelirinin 6 bin lirayı aşmaması şartı getirilmişti. Konutlar 894 liradan başlayan taksitlerle 240 ayda ödenebilecekti. Hak sahipleri 4 yıldır evlerine kavuşmayı bekliyor ama TOKİ aylık ödemeye %1500 zam yaptı. Taksitler en düşük 14 bin liradan başlıyor, ortalama 17 bin lira ve artık sabit değil. Her yıl memur maaşı artışına göre yükselmeye devam edecek. 2019'da bir asgari ücretlinin maaşının yarısıyla ödeyebileceği o taksit bugün asgari ücretin çok üstünde. Mustafa Bey, sorması ayıp. Aylık geliriniz şu an en son açıklanan taksidi ödemeye yeterli mi?
İmkanı yok. Asgari ücretle çalışıyoruz. Peşinat gibi KDV istiyorlar şu anda. Reisimiz gerçekten bizi çok üzüyor. Yani buna bir el atmasını istiyoruz.
Arabamızı sattık, peşinatı ödeyecek. O zaman TOKİ'ler 1,5 sene içerisinde teslim ediliyordu.
Mülkiyet ve planlama sorunlarından dolayı yaşanan gecikmelerden kaynaklı maliyet artışları konut fiyatlarına yansıtılmayacak ve vatandaşlarımız mağdur edilmeyecektir.
23 Nisan 2023'te seçim öncesi TOKİ bu sözü vermişti ancak o söz tutulmadı. Tuzla'da yer tahsisi nedeniyle süreç uzadıkça taksitler de katlandı. 70 metrekare 2+1 bodrum katı dairenin fiyatı 2 milyon 750 bin liradan başlıyor. Oda sayısı ve bulunduğu kata göre 4 milyon 220 bin liraya kadar yükseliyor.
Bize dediler ki işte askeriyenin arazisi, bunu size yansıtmıyoruz. 3,5-4 milyon liralara nasıl dayandı?
2019'da dar gelirli ve dezavantajlı aileler için sözü verilen TOKİ daireleri 4 yılın sonunda nihayet yükselmeye başladı. Ama bu süre zarfında inşaat maliyetleri de katlandı. Her ne kadar son seçim öncesinde bu artışları sizlere yansıtmayacağız deseler de ortaya öyle rakamlar çıktı ki taksitler asgari ücretin çok çok üzerinde. Haliyle şimdi hak sahipleri soruyor. Bu daireler dar gelirliler için değilse kimler için?
Bu evler kime yapıldı ben çok merak ediyorum. Bizlere mi yoksa başkalarına mı?
Yerini gördün mü sen oranın? Görmedim. Tamam, bir git gör. Tamam mı? Adalar manzaralı bir daire.
TOKİ Başkan Yardımcısının açıklaması, biz ada manzaralı ev istemedik. Başımızı sokacağımız bir ev istedik.
Hak sahipleri TOKİ yetkilisinden söz alırken adalar manzarası vurgusu dikkat çekmişti. Son fiyatlar da gösterdi ki dar gelirliye sözü verilen sosyal konut projesi lüks konut projesine döndü.
Basın olarak yanımızda bir tek siz varsınız. Ben ona şaşırıyorum. Ben anlamıyorum ya. Türkiye'de nasıl bu mağduriyet insanların sesi duyurulacak?